Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün Roblox'ta saklambaç oynayacağız. Bu ebeymiş. Saklanalım. Oyun bayağı bir kasıyor. Bye. Ne? Oyundan çıktığı için arkadaşlar oyun sona erdi. Çok güzel ama inşallah ben ebe olmam. Hadi Eytan'ın odasını seç. Bakalım neresi gelecek. Atölye. Tamam. Güzel yer. Bakalım kim ebe olacak. Ben olmayacağım. Ben değilim ki. Hayır ya, ben ebeyim. Biz ebeyiz arkadaşlar. Şimdi herkesi ebeleyeceğiz. Benim bir hilem var, bunlar bilmiyor. Bakın herkesi görebiliyorum. Hemen buradan birilerini gözetleyeceğim, nereye gidiyorlar. Ama çok da iyi bir fikir değil bu. Çünkü tam göremiyoruz hepsini. Neyse biz yine herkesi buluruz. Kazanan biz olacağız. Evet. Ekliyorum saklanmanızı. Roblox'ta bu oyunu oynaması çok eğlenceli arkadaşlar. Ama ebe olunca karakterim böyle bacon, bilmediğim bir şey. Bir de başka Jasey mi ne ismi bilmiyorum da onunla karışmış. Baksanıza. Ama bayağı kötü bir karakter. Başladık. Gelin bakayım, gelin gelin. Şuraya giden birilerini görmüştüm. Orada birisi var. Gel buraya, gel gel gel. Sen gel buraya. Sen benden mi kaçıyorsun bir de? Nerede o? Gel buraya gel. Neyse başka birilerin... Oo, orada bayağı kişiler var. Onların yanına gidip bu tutkalı koyacağım. Şuraya yerleştir dedim. Oho, 3 kişi burada. Şu eleman oraya çıkana kadar ben onu yakalarım.
Noob'tu galiba. Ben de çıkamıyorum bir türlü. Hı. Abi düşmeseydin ne olacaktı? Aha birisini gördüm. Şimdi yanına gideceğim ve tutkalı basacağım. Gel buraya. Sana değmem yeterli. Bu sesi ilk defa duyuyorum. Bu oyunda tabii. Oraya mı çıktın sen? Gel buraya. Birini daha eledik. Güzel. Başka bir yerdeler var mı? Oraya nasıl çıkacağım ben şimdi? Başka kimseyi göremiyorum abi. Şu aşağıda gizli geçit var. Oraya bakmadım hiç. Genelde oraya ben saklanıyorum. Şöyle inelim. Kimse yok. Birisi daha çıksın hadi. Son 6 kişiyi yakalamam lazımmış. Kesin şuradalar. Çünkü en son burada zıplıyorlardı birileri. Bakalım. Burası bomboş. Birini de birisini gördüm. Hemen yanına gidelim. Ben göstereceğim sana b'yi. Aha orada birisi daha var. Hemen onu yakalayayım önce. Çünkü daha yakın. Beni görmüyor galiba. Aa, ben onu görüyorum. Ve şimdi onu yakaladım. Şimdi diğerini yakalayacağım. Bir dakikadan kısa süremiz kalmış. Hemen herkesi yakalamam lazım. Buradan gitmiş galiba. Beni görüp tüydü buradan. 30 saniye kaldı ya. Şimdi bulamam ki o kadar kısa sürede birini. Şu ilk yardım şeyine çıkmışlar da oraya nasıl çıkıyorlar ya? Ses buradan geldi. Kimse de yok. Burada gizli geçit vardı diye hatırlıyorum galiba. Bir şey yokmuş burada. Varmış.
Neyse, en azından arkadaşlar 4 kişiyi bulduk. Hadi Eta'nın odasını ver. Güzel bir harita. Mutfak. Yine ben ebe olmayayım. Hadi. Ben Fero 409 Türk galiba. Roblox'ta Türkler çok az var artık çünkü. Şimdi burada gizli bir yer vardı. Hemen oraya gidelim. Saklanma süremiz var zaten. Biraz daha hızlı koşsak ne olacaktı be? Bye. Bye. Gel buraya be. Sen beni yakalayamazsın. Hemen şuraya geliyorum. Bakın neredeyim. Şimdi bir dakika. Burada gizli bir duvar var. Oha. Hemen şu paraları almayayım direkt. Ya da alayım. Ebe beni göremez şu an. Gelirse de biraz aşağı inerim. Başladı. Hemen ebeyi izliyorum. Birini bulmuş bile. Enayi gibi orada saklanmış bir de. Evet. Şu an beni görebiliyor mu? Evet, gördü beni galiba. Ama bu adamın peşinde. Benden uzaklaşıyor hatta. Yakınlaşmıyor bile. Yanına domates diye birisi de gelmiş. Aa, bu fırının içine de saklanabilirdik ama fırına geliyor. Neyse. İnşallah benim yanıma gelmiyordur. Buradan görünüyordur artık. Evet, gözüküyor. Bakın arkadaşlar, o gelirse veya yakınlaşırsa şuraya ineceğim. Bu bir alt kata. Oraya gelmesi veya görmesi, zaten oraya geçit yok. O yüzden zor olacak beni bulması.
Yaklaşmıyor, uzaklaşıyor resmen. Altta yazıyor. Oho, nerede bakayım? Aa, buradan geçiyor. Şimdi aşağı atlasam yanlışlıkla bunun yanına düşerim. Alt kata ineyim. O buraya mı geliyor, ben mi öyle görüyorum? Yok. Buraya. Hayır ya, buraya gelecek. Buraya gelecek değil mi? Buraya gelemezsin. Ben aşağı inerim. Ya adam birine ebeleme. Yo, 4 kişiye ebelemiş. Ya kankacım, oradan gelmeyeceksin. Kırmızı şeye bineceksin. Öğrenemedin mi? Karşıdan gel ya da. Oho, ben burada normal dursam da bir şey yok. Tamam. Planımı gerçekleştirdim arkadaşlar. Buraya gelemeyecek. Ve ben de şu kitabın üstüne çıkabiliyor muyum? Çıkarsam. Aa, bu arada da saklanabilirim. Ebe hala uzaklaşıyor. Adam masaya zar zor çıktı. Eyvah, yolu gördü. Geri gelecek galiba. Evet. Boşuna uğraşma ama sen burayı geçemiyorsun. Karşıdan gel bence. Aşağıda iki kişi var. Onların yanına gitmiyor. Ta buraya gidiyor. Adam kaybetmek istiyor sanırım. Neyse, izlemeyi durdur dedim. Burada beni hayatta bulamaz. Oha, 500 adım diyor, çok uzakta. Bir alt kata inebilir miyiz? Orada gereksiz şeyler var. Üstte kumanda falan var. Burası en iyi yer. Çünkü şuraya girersem beni bulamıyor. Bulamaz hatta. Görmesi çok zor. Aşağı atlayalım mı? Zaten bizden uzakken. Neyse, 10 saniye kalmış zaten. Bir alt kata daha indim. Kazandık. Evet. Bu turu biz yendik. Şimdi hangi harita? Güzel bir harita ver. Arka bahçe. Tamam, burası da iyi.
Tamam. Biz ebe değiliz. Hadi oyuna başla. Şimdi ben şuradan geçeceğim. Böyle yukarıya çıkıyorlardı arkadaşlar. Çıkıyor mu? Deneyeceğim onu. Çıkılmıyor. Ama böyle güzel bir yere çıkıyor. Uzak. Şuraya. Ben şuraya geçeyim. Ya da ben neden risk alıyorum ki? Şimdi burada 2 dakikalık gizlensek. Burada 2 dakika gizleneceğim arkadaşlar. Eğer buraya gelirse o başladığımız noktaya geri döneceğim. Çok güzel bir fikir değil mi? Hemen izliyoruz. Nereye gidecek? Eğer bu da noob'sa istediğimiz yere gideriz. Yukarıya geliyor değil mi? Evet. Gelir misin? Gelmiyor. Geldi. Hayır. Çok dibimde. İnşallah beni görmez. Tamam, geri döndü başladığımız yere. Aşağıda birisi var. Onun yanına git. Tamamdır. Sen orada başkalarıyla uğraşırken ben güvenli bir yere çıkayım. Hop şöyle. Buraya girdim. Yakınlaşıyor mu? Uzaklaşıyor mu bu? Yaklaşıyor galiba. Gerçi buraya artık çıkamaz. Arkadaşlar o şurada olmasa var ya. Buradan dümdüz gideceğim. Şurada büyük bir ağaç var. Bak o. Onun tepesine çıkacağım. Şuraya geldim. İnşallah düşmem. Beta nerede acaba şu an? Oo, bayağı uzakta uğraşıyor ya. Şurada arkadaşlar. Şuraya saklanabilir miyiz? Bir sonraki tur oraya girmeyelim. Çünkü son anda düşseydim kötü olurdu. Geldi. Ben de bay yapacağım.
O uzağa gitsin. Eyvah, buraya geliyor. Eminim buralara bir yere geliyor. Yok, buraya gelmiyor. İyi ki atlamadım. Adam atladı. Şimdi ebeye doğru gidiyor. Şuraya şöyle düşmeden tamam. Burada da boş. Bu turu da biz kazandık galiba. İzleyelim bakayım şunu. Eyvah, buraya geliyor. Hayır. Çok yakında. Ben buraya gireceğim. Burada beni bulamayacak. Arkadaşlar dibimde, dibimde. Çok yakınımda. Beni bulamayacak. Beni bulamadı. Abicim bir karar ver. Nereye gidiyorsun? İyi ki burada beklemiyormuşum. Bu beni bulamayacak galiba. Neden adam böyle kaldı? Yürür müsün? Aşağı atladı. Sanırım yine buraya geliyor arkadaşlar. Aa, beni bulamayacak. Bir de süresi de az, yetmeyecek bence. Süre yetmez artık. İstediği kadar gelsin, süresi yetmeyecek. Çıkamıyorum da zaten. Adam tam yanımdan geçtiğinde bitti. 4 kişiyi bulmuş. Az. Hadi güzel bir haritayı ver kardeşim. Beni ebe yapma. Güzel bir haritayı ver. Yine mi mutfak? Ben ebe olmayayım yeter. Çünkü ben ebe olursam kötü olur. Noob birisini ebe yap hadi. Tamam. Biz değiliz ebe. O zaman biz saklanabiliriz. Hemen çıkalım. Burada saklanmayacağım.
Şöyle önce uzak bir yere gideceğim. Sonra arkadaşlar böyle başladığımız noktaya geri geleceğim. Buradan çıkış var mı? Yok. O zaman buradan düzgün bir yer arayalım. Fırına inersek geri oraya çıkabilir miyiz? Tamam, ben fırında saklanacağım. Fırında bakın böyle bug'lı bir yer var. Görünmüyor ama buraya girince gözüküyor her yer. Hemen saklanalım ve izlemeye başlayalım. Yaklaşırsa biz de kaçırız. Oyun başladı. Hadi abim oyundan çık da oyun bitsin. Direktman oraya gelmeyeceğim değil mi? Wow. Arkadaşlar burası güzelmiş. Buraya bir daha bu gittiğinde ben buraya geri döneceğim. Çünkü buraya baktı zaten. Fırına girme. Tamam, fırına girmedi adam. Tamam, sen de fırına girme. Tamam. Bunları kovala. Bunlar birbirini yakalayamıyorlar. Ama bu yakaladı ama. Fırına gelmedi. Nereye geliyorsan gel. Uzaklaşsın bayağı bir. Şarjımıza bakayım. Tamam, şarjımız da var. Onu da ebele. Bakın böyle ebe olunca sadece onlara değmeniz yetiyor. Bak bu da mı çıkamayacak? Yok, bu çıkıyor. Bu çıktı. İki orada saklanmıyordum. Burada yoksa gizli geçit mi var? Yokmuş. Tamam, bizden hala çok uzak. Bize doğru yaklaşıyor. O arkadaşlar 3 kişi kalmış sadece. Onlardan biri de benim. Eyvah, fırına doğru geliyor. Fırına geliyor. Fırına bak gidersin inşallah. Burayı görmez.
Bakayım. Hayır, fırına girmiyor. Yes. Hayır. Fırına gelme. Tamam, böyle dümdüz gitmeye devam etsen. Aşağıda birisi var, onu ebele. Daha bir dakikamız var. Arkadaşlar 2 kaldı. 2 kişi var artık. Ve yine onlardan biri de biziz. Kazanan tek kişi ben olacağım galiba. Ya da diğer kişi. Hayır. Fırına gelme. Fırın olmaz kardeşim. Fırında pişersin değil mi? Havalar da sıcak zaten. Sen buzdolabına git. Tamam. Fırının sıcak olduğunu anladı. Buzdolabına git. Sen kutuplardan mı geldin <laughs> yoksa? Yok. Tamam, sıcakmış. Ona göre de. Artık bizi yetişemeyecek. Çıkayım. Gel buraya. Gel, istediğin kadar gel. Kazandık. Sadece 2 kişi kalmış. Bu son tur olacak arkadaşlar. Çünkü video çok uzun olsun istemiyorum. Hadi Ethan'ın odası. Yes. Tamam. Ebeyi ben yapma. Ben ebe olmayayım da. Başka birisi olsun. Noob olsun hem de. Hayır ya. Hayır abi, ben ebe oldum. Şimdi ben herkesi nereden bulacağım burada? Siz kaçın kaç. Şöyle ayarlayayım. Tamam. Şu an neredeyse herkes gözüküyor. Neyse. Başladık arkadaşlar. Hadi aç şu kilidi. Tamam, kilidimiz açıldı. Burada çıkış yok. Buradan gelelim. Aa, birisi var. Gel buraya, gel buraya. Nereye gittin? Aşağı atlamadın inşallah. Gel buraya, gel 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 gel. Gel, seni yakalayacağım ben.
Abi yakalayamadık be. Neyse şuradan devam edelim. Aa, yine birisi var. Kesin aşağı atlayacak ben gelince. Hayır. Yanlış yere atladım. Ben şimdi o adamı yakalamaz mıyım? Gel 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 gel. Hop. Hayır. Seni de atlıyorum. Başka birine ebeleyelim. Başka kimse kalmadı mı sanki? Bura ne yapıyor? Zıplatıyor. Şu paraları alayım bari. Şurada kimse yok. Şu fare yuvasına bakalım bir de. Oraya birileri girmiş mi arkadaşlar? Kimse yok ama bir tane para var. Şuraya giremezler zaten. Şurada çok kişi oluyor genelde. Hemen bakalım. Hop. Burada yok. Aha, burada var. Gel buraya, gel gel. Gel buraya, yakaladım seni. Hadi. Tamamdır. Sesler nereden geliyor? Şurada birisi mi var? Kimse değilmiş. Bak yakından geliyor ses. Şurada yukarıya çıkmışlar belli ki. O yukarıya nereden çıkılıyordu? Şuradan. Oo, iki kişi var orada. Önce ikisini elerim. Sonra oraya çıkarıp diğerlerini elerim. Birisini yakaladı. Abi oraya bir inemedim. Neyse içeride gizli geçite gideyim en iyisi. Ama şu kızı eleyelim o zaman. Hop. Gel buraya gel. Neyse aşağı inelim. İnemiyorum. Geldim. Şimdi burada herkes olabilir. Aşağıya inmişler mi? Yok. Aşağıda da yoklar. Kardeşim nereye gittiniz be? Hiçbir yerde kimse yok.
Buraya tutkal koyayım. Şu elemanı elersem güzel olur. Onun yanına gelmem çok zor. Ama son bir kez daha deneyeceğim. Yok. Her neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Bay bay.